Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kutu açılımı videosu çekiyoruz. Çok güzel bir video olacağına eminim. Başka ne desem? <laughs> Neyse bulacak bir şey.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz kutu açacağız.
<laughs>
Arda açacak bu kutuları. Bakalım Arda ne yapacaksın?
Kafamı sallamana gerek yok.
Evet.
Hiç gerek yok.
Arda kaç tane kutu açacaksın bugün?
Galiba 8 kutu.
Say bakalım.
1, 2,
Elini oraya kapatma. Sen say, buradan kullan aynen. Tutmadan böyle kullan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
<laughs>
7 tane kutu açıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane
Senin taktiğin hangisi onunla aç? Senin taktiğin var mı?
var.
Evet.
Dur bekle, taktik çıkmamız lazım.
Şey, ne? Bu tarafı kapatmaman lazım.
Niye?
Mikrofon orada çünkü duymazlar bizi yoksa.
Ha tamam.
Ondan uzak olur.
Amber çıkmasını istiyor musun?
Evet.
Amber taktiği yapacağım.
Amber taktiği yapıyoruz şimdi arkadaşlar.
Ama bekle.
Arda bana Amber çıkartacak.
Amber taktiği için şu mega kutuya kadar gelmemiz lazım. Mega kutuyu açmamamız lazım. Amber taktiği öyle oluyor.
Şu an Amber taktiği yapıyoruz. Evet. Mega'ya kadar geldik.
1 mi 2 mi?
Durduk. 2.
Tamam hemen.
Arda'nın taktiğiyle
Hemen bunu yapacağız arkadaşlar.
nasıl yapacağız ben oynayayım sen.
Şimdi ulti kas, ulti kas, ulti kas.
Ulti. He tamam.
Robottan kasma. Şu küçük adamlardan kas.
Evet kasıyorum.
Ya basılı tutsana.
Ha böyle mi oynuyor değil mi?
Hı hı. Ha şimdi.
Ultiyi.
Dur aşağı gel, aşağı gel, aşağı. Aşağı gel, şurada dur. Tamam, bekle dur. Biraz öne gel. Heh, yok biraz daha gel. Biraz daha. Ha yeterli. Attım. Dur bekle. Yakıyoruz. Yaktıktan sonra çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu taktiği unutmayın. Arda'nın taktiği bu. Ben değil.
Çıktıktan sonra gelip mega kutumuzu açıyoruz.
Ve
Altı yazdı. Vallahi altı yazdı. Vallahi altı yazdı.
oha, oldu mu? Çıktı mı? Çıkacak mı şimdi?
Ya aksesuar ya.
Oley be, işte bu.
Senin 8 seviye karakterin var mı?
Bilmiyorum.
Bastım.
Oley.
Piper!
İşte Arda'nın taktiğiyle oldu.
Karakter. Amber çıkmadı arkadaşlar ama Piper çıktı.
Evet, Arda'nın taktiği işe yaradı.
Yineden bir karakter çıktı.
Güzel. 7 tane kutuda bir karakter iyi.
Neyse karakter çıktı iyi.
Arda iyi. Arda'nın taktiği işe yaradı arkadaşlar.
Daha karakter çıkmaz arkadaşlar.
Olsun yine de.
Güzel.
Evet. Sağlık kutusunda zaten bir şey çıkmaz.
Şunu da gelip Piper'a verelim.
Onda şey ver. Piper'a ver. Piper'la da bir oyunu Arda görsünler.
Evet ver.
Şöyle tutarsak. Bir dakika. Mikrofon solda. Bir dakika, kafam karıştı. Tamam. Böyle oynayabilirsin.
Şimdi arkadaşlar
Ha, sen tek oyna sen. Arda Pipe.
kendime atıyorum.
Niye kapatma? Hayır, kapatma onu. Ha, tamam.
Kendime atıyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Arda bize Piper nasıl oynadığını gösterecek. Ben hiç Piper oynamadım. Arda biliyor oynamayı. Arda'nın zaten kaç karakteri var? 30 tane falan.
33.
33 tane karakteri var.
Evet arkadaşlar, ilk defa ben Piper'la uzun zamandır oynamıyorum bir de. Piper'la uzun zamandır oynamadığım için bir deneyeceğim. Şimdi girdik arkadaşlar. Şöyle atışları var. Koltuğun aksesuarı gibi. Aynı. Şöyle atabiliyorsunuz. Adamı birini öldürdüm. Takım arkadaşımın yükü oldu ama. Şöyle bir
Arda taktikleri veriyor. Deneyin Arda'nın taktiklerini.
tamam iyi. Piper'a atıyorum ben şu an.
Bana da öğretsene şimdi özel gücü ne yapıyor bunun mesela?
Uçuyor.
Özel gücünde uçuyor, ne yapıyor uçup? Bir şey atıyor yere değil mi? O iş.
Bomba.
Normal gücü ne yapıyor?
Normal gücü vuruyor. Bakın arkadaşlar şöyle
Ha. Yani çok uzağa vuruyor ama.
size göstereceğim arkadaşlar. Boşuna atmayalım bari.
O ne yapıyor? Oha çok iyi.
Şöyle arkadaşlar bombalar atıyor.
Sen bayağı iyi oynuyorsun ama ya Piper'ı.
Hop öldü.
Arda gördüğünüz gibi tek başına birinci oldu. Yani 3 kişi ama hep kendisi öldürdü.
Aldık arkadaşlar şu anda maçı. Gördüğünüz gibi Piper böyle bir oyuncu. Çok güzel bir oyuncu şu anda bana göre. Acayip iyi. Dayı senle şu kutuyu da açalım.
Nasıl açacağız?
Şunu yükselteceğiz.
Yok ki o kadar.
Nasıl yok? 50 30.
Hayır olmaz o. Hayır. Tamam aç, onu aç. Aç. Çıkar çıkar. Çıkmazsa çıkmaz.
Bas.
Evet arkadaşlar bir kutu daha açacağız. Arda bir şansını.
Evet. Tüm. Şansımızı deniyoruz arkadaşlar. İlk onu. Oo, mega kutu da açabiliyoruz. 16 30'a 30 elmas.
Oo çok iyi, çok iyi.
Evet arkadaşlar bir mega kutu açacağız.
Çok iyi.
Bir de hemen bastık. Şu kutumuza yine bu sefer birinci taktiğini yapıyoruz. Amber'ın ilk öğrendiğim taktiği yani. 1
Taktikler devam ediyor.
2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Çıkacak mı şimdi?
Bence çıkar ya.
Hadi aç bakalım.
Bu rozeti alıyorum ilk ve bastım. O da
Oha oha oha, nasıl yapıyorsun?
karakter.
Aa.
Bastım.
Ha, olsun. Oha bu da mı çıktı?
Yıldız gücü.
Yuh. Çok iyi. Ama çok iyiydi.
Karakter çıktı.
Çok heyecanlandım.
Arkadaşlar şu yıldız gücü çıktı şimdi de. Gördüğünüz gibi.
Yumruk yumruğa 125 daha çok şey veriyormuş. Tamam.
Evet arkadaşlar, bunlar çıktı. Daha bize karakter çıkmadı ama ikinciden de karakter çıkacağını sandık. Bak ben de o yüzden sana maxlama dedim.
Evet.
Maxlamasaydın orada karakterdi, biliyor musun?
Hadi ya, öyle mi oluyor?
Evet.
He. Ama maxlayınca da güzel oluyor, güçlü oluyor.
Bak
Şimdi Arda'nın profilini göstereyim size arkadaşlar. Bakın Arda'nın kaç tane karakteri var.
o arkadaşlar bir de şu şey var ya. Benim koyduğum profil resmi. İşte o 13.000 kupada gelen bir şey.
Wow.
Yani siz isteseniz de koyamazsınız.
Çok iyi.
13, 14, 13.000'in üstünde olmanız lazım. Şöyle arkadaşlar, benim bu kadar karakterim var. En son bana Surge çıktı. Bu evde en son karakter çıkaran kişi annem.
Bu arada kanalıma abone değilseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet, unutmayın.
<laughs>
<laughs> Unutmadıysanız hiç unutmayın. <laughs>
Tamam o zaman bir tane çıktı karakter. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sen arkadaşlara el salla.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Yani ki zil butonunu açmayı unutmayın. Ama zil butonunu huya diye kırın.
Evet, unutma.
<laughs>
O zaman durduralım videoyu.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadarlıktı. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz kalp atmayı ve yorum... Yok, kalp değil, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve yorumlarda Arda'nın taktiklerini bir değerlendirin. Nasıl taktikler? Beğendiniz mi? Siz de deneyin Arda'nın taktiklerini. Arda çok iyi oynuyor.
Bir de arkadaşlar karakterlerinizi maxlamazsanız çok iyi olur. Yani 6 seviyenin üstüne getirmeyin arkadaşlar. Getirip bir hata yaptıysanız 7 yazsa karakter çıkmaz. Bütün yıldız güçleri falan çıkar. Aksesuarları falan çıkar. O yüzden hiç maxlamıyoruz. 7 yazarsan maxlamadan önce hemen bir karaktere, iki karaktere hatta sahip olabilirsiniz. Bana bir kere 7 yazdı. Surge çıktı, aksesuar çıktı. Normalde bana da iki karakter çıkardı. Ama ben 8 seviye yaptığım için karakteri çıkmadı. İkinci karakter. Görüşürüz mü diyor şimdi.
Sen bilirsin Arda. İstiyorsan anlatabilirsin daha. O zaman görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda sadece bir karakter çıktı. Normalde iki karakter çıkacaktı dayım maxlamasaydı adamı.
Ama 7 tane kupayla sadece bir karakter.
Ha?
7 tane kupayla. 7 kupaya bir karakter yani. Azıcık kupa açtık.
Bir de arkadaşlar şöyle bir tesadüf oldu. Bizim 51 elmasımız vardı.
Bastık, 10 elmas geldi. Sonra 30 elmasımız oldu. Yani 30 elmas yok. 30 elmas harcayıp 10 elmas aldığımızda tekrardan 30 elmasımız oldu ve mega kutu açtık.
Çok iyi, evet.
Onda da ikinci amber taktiğini yaptık ve karakter çıktı. Evet, bay bay.
Çok iyi.
Görüşürüz.